Hepiniz parmağını buraya koysun.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Bir ses duydunuz mu?
Allah! Hangi ses? E, yuh be abi.
Ya korkutma Fettah.
Korkmayın. Benim midem guruldu. Benim karnım acıktı.
Ya nereye?
Okul karşısındaki çiğ köfteciye çiğ köfte alacağım. İstiyor misiniz?
Yok abi, afiyet olsun. Ya benim de tuvaletim geldi. Beş dakika beklesene Şirin. Of, şimdi benim de geldi ha.
Ya nereye gidiyorsunuz? Beni yalnız mı bırakacaksınız?
Ya korkma be Şirin. Ya ruh gelirse söyle beş dakika beklesin.
Ya nereye gidiyorsunuz? Of, bismillah, bismillah, bismillah. Nerede bunlar ya? Zaten doğum günümü de unuttular. Bir de yalnız bıraktılar. Mehmetcan, Musti, Fettah neredesiniz? Mehmetcan!
Şirin, Şirin, sen mi beni uyandırdın? Kaçma benden. Seni her yerde bulurum Şirin. Bana gel Şirin. Okları takip et Şirin. Şirin.
Ya Allah'ım bitsin artık ya, bitsin ya.
Gel buraya. Ha ha ha.
Sürpriz! Şirin!
Şirin.
İyi misin Şirin? Ne oldu sana Şirin? İyi misin?
İyi misin Şirin?
Daha yeni ayıldım Musti. Nasıl iyi olacağım?
Çok korkuttun bizi Şirin.
Dalga mı geçiyorsunuz ya? Kim kimi korkuttu? Alacağınız olsun. Çok adisiniz ya.
Oo, ne vuruyorsun?
Biz öyleyizdir.
Size az bile.
Kızım sen de amma safsın. Ya unutur muyuz biz senin doğum gününü? Hepiniz parmağını buraya koysun.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Bir ses duydunuz mu?
Allah! Hangi ses?
Yuh be abi.
Ya korkutma Fettah.
Korkmayın. Benim midem guruldu. Benim karnım acıktı.
Ya nereye?
Okul karşısındaki çiğ köfteciye çiğ köfte alacağım. İstiyor misiniz?
Yok abi, afiyet olsun. Ya benim de tuvaletim geldi. Beş dakika beklesene Şirin. Of şimdi benim de geldi ha.
Ya nereye gidiyorsunuz? Beni yalnız mı bırakacaksınız?
Ya korkma be Şirin. Ya Ruh gelirse söyle beş dakika beklesin.
Ya nereye gidiyorsunuz? Of bismillah bismillah bismillah. Nerede bunlar ya? Zaten doğum günümü de unuttular. Bir de yalnız bıraktılar. Mehmetcan, Musti, Fettah neredesiniz? Mehmetcan!
Şirin, Şirin, sen mi beni uyandırdın? Kaçma benden. Seni her yerde bulurum Şirin. Bana gel Şirin. Okları takip et Şirin. Şirin.
Ya Allah'ım bitsin artık ya, bitsin ya.
Gel buraya. Ha ha ha.
Sürpriz! Şirin!
Şirin.
İyi misin Şirin? Ne oldu sana Şirin? İyi misin?
İyi misin Şirin?